Sayın Halil Yıldızoğlu, bundan iki yıl kadar önce köyünüze gelerek sizinle bir röportaj yapmıştık. O sıralarda çocuğunuz tüp gaz içiyordu.
Evet, gelmiştin ve içiyordu.
Acaba o röportajı yaptıktan sonra herhangi bir bilimsel kuruluştan size başvurularak çocuğunuz üzerinde bir inceleme yapıldı mı?
Yapılmadı.
Hiç kimse ilgilenmedi mi efendim?
Hayır, hayır. Hiç kimse gelip ve incelenmedi ve bakmadı.
Çocuk şimdi sağ mı?
Sağda.
Kaç yaşına geldi?
on üç yaşına geldi.
O görüşmeden sonra bir ara tüp gaz sıkıntısı çekilmişti. Çocuk tüp gaz bulamadığında neler yaptı?
O zaman benzine alıştı.
Benzine mi alıştı?
Evet. O, o zamanda, o zamandan beri benzin içiyor.
Başka şeyler de içiyor muydu? Benzinin yanı sıra mazot, gaz da içti mi?
Hayır.
Hatırladığım kadarıyla,
Mazot ve gazı içmiyor. Yalnız benzin ve tüp.
hatırladığım kadarıyla siz tüp gazları evin tavanına asıyordunuz, çocuk görmesin diye. Galiba komşularınız da öyle yapıyordu. Şimdi de devam ediyor musunuz bu alışkanlığınıza?
Evet. Evet. Küçük tüpleri tavana asıyorduk. Büyük tüpleri de saklıyorduk.
Böylelikle çocuktan koruyordunuz.
Ee, e, o zaman tabii tüp bulamayınca içmiyordu.
Acaba çocuk tüp gaz bulduğunda sabahtan akşama kadar durmaksızın içiyor mu?
İçer. Sabaha kadar, akşama kadar içer. Sabahtan akşama kadar içer. Bulursa içer.
Daha sonra bir sarhoşluk hali yaşıyor mu çocuk?
Hayır. Ne sarhoşluk ne bir şey.
Halil Bey, peki siz niçin kendiniz bir bilimsel kuruluşa götürüp çocuk üzerinde inceleme yaptırmadınız?
Efendim maddi durumumuz, durumumuz zayıf. Götüremiyoruz. Yani böyle bir şeyden devletimizden talep ediyoruz.
Çocuğunuz menenjit geçirmişti ve akli dengesi pek yerinde değildi, değil mi?
Evet. Evet, evet.
O durum devam ediyor mu?
Devam ediyor.
Doktorlar ne diyor bu konuya?
Doktorlar ne, ne diyecek? Menenjittir diyor. Bizim gücümüz yetmiyor. Başka bir e, kuruluşa götür. Onun da maddi durum zayıf. Param yok. Ben nereye götüreyim? Götüremem.